Merhaba arkadaşlar, on birinci sınıfın beşinci ünitesi olan Kimyasal Tepkimelerde Hız ünitesinde ilk soru çözüm videosuyla beraberiz. Burada ilk iki konu anlatım videosunun içeriğiyle ilgili sorular çözeceğim. Sonrasında hem konu anlatımına hem de soru çözümlerine tabii ki devam edeceğiz. İlk soruya bakalım. Standart şartlarda oluşan tepkimesinin aktifleşme enerjisi elli kilokalori olduğuna göre bu tepkimenin potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği aşağıdakilerden hangisidir? X ve Y birer kararlı elementtir demiş. X ve Y element olduğuna göre zaten potansiyel enerjileri sıfır olacaktır. Dolayısıyla potansiyel enerjiler sıfırdan başlayacaktır. Burada herhangi bir ayıklama yapamıyoruz. Hepsi sıfırdan başlamış. Yalnız dikkat edin, tepkime endotermik bir tepkime ve delta H'ın otuz olduğuna burada vurgu yapmış. Demek ki kullanacağız onu. İleri aktifleşme enerjisi elli kilokalori olduğuna göre cevap A olabilir. Bakın sıfırdan elliye. B olamaz. B'yi eledik. sıfırdan otuza. otuz gözüküyor. C de olabilir. Aktifleşme enerjisi elli. D de olabilir. Onun da aktifleşme enerjisi elli. E olamaz. Aktifleşme enerjisi otuz gözüküyor. En azından şimdilik iki şıkkı eledik. Peki diğer üç şık arasında nasıl bir karar vereceğiz? Delta H'a bakacağız değil mi? Delta H artı otuz olduğuna göre, daha doğrusu endotermik bir tepkime olduğuna göre delta H'ı artı otuz olan hangi şıkta var? Bakıyoruz şöyle bir C şıkkında var değil mi? C'de bakın sıfırdan başlamış, otuzda bitmiş, yani delta H artı otuz olmuş. A şıkkında delta H artı yirmi, Denizli'de ise delta H sıfır gözüküyor. Dolayısıyla yanıtımız C olacaktır. Bir başka potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği sorusu. Tepkimesi için verilen potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiğine göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Düşük sıcaklıklarda girenler daha kararlıdır. Buna şöyle karar veriyoruz. Tepkime egzotermik mi endotermik mi? Gördüğümüz gibi tepkime egzotermik bir tepkime. Dolayısıyla enerjinin düşük olduğu taraf neresidir? Ürünler tarafıdır. O zaman düşük sıcaklıklarda girenler daha kararlıdır. Doğru olmaz. Ürünler daha kararlı olur. Çünkü ürünlerin olduğu tarafa doğru bakın enerji düşük oluyor ya da düşük sıcaklığın olduğu bölge oluyor. Ya da isterseniz reaksiyon olarak da bunu yazabiliriz. Örneğin şöyle bir tepkime olduğunu varsayalım bunun. Evet, ısı açığa çıkıyor değil mi? Egzotermik bir tepkime olduğuna göre. Dolayısıyla sıcaklık ne kadar e, düşük olursa, sistemin ya da ortamın sıcaklığı ne kadar düşük olursa reaksiyon o kadar ürünlere doğru kaymak isteyecektir. Düşük sıcaklıklarda girenler daha kararlıdır. Yanlış olacaktır. İleri aktifleşme enerjisi seksen kilokaloridir. İleri aktifleşme enerjisi gerçekten de bakın seksen kilokaloridir. Çünkü yirmiden yüze doğru çıkıyoruz. yüz eksi yirmi bize sekseni verdi. Geri tepkime için delta H artı on kilokaloridir demiş. Geri tepkime için diyor yalnız, dikkat edin. Bu tepkimenin şu anda delta H'ı nedir? yirmiden ona inmiş, yani on eksi yirmiden eksi on olduğunu görüyoruz. Ama geri tepkime için diyor, yani tepkimeyi ters çeviriyor. O halde delta H artı on olacaktır. Bu da doğru. Biz bu ters çevirme olaylarını enerji ünitesinden hatırlıyoruz değil mi? O zaman yanıtımız Denizli oldu.
Bir başka potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği bir denklem vermiş reaksiyon. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Yüksek sıcaklıkta ürünler daha kararlıdır. Bakın bu doğru olacaktır çünkü endotermik bir tepkime ile karşı karşıyayız. Endotermik tepkimelerde sıcaklık arttıkça ürünlere doğru reaksiyon daha fazla kayacaktır. Dolayısıyla ürünler daha kararlı olacaktır. Şöyle de gösterebiliriz. Isıyı buraya yazdığımızda endotermik bir tepkimede sıcaklık arttıkça reaksiyon sağa doğru daha fazla gitme eğilimi gösterecektir arkadaşlar. Bu ifade doğru. H iki artı C L iki iki H C L tepkimesinin aktifleşme enerjisi otuz iki kilokaloridir demiş. Dikkat ederseniz biz de iki H C L'den H iki artı C L iki yapmıştık. Dolayısıyla burada reaksiyonu geriden yürütmüş. Yani şöyle reaksiyon ilerliyor. Yani geri tepkime de diyebiliriz biz buna. O zaman geri tepkimenin aktifleşme enerjisi otuz iki kilokalori midir? Bakalım geri tepkimenin aktifleşme enerjisi şurasıdır. otuz iki eksi sıfır otuz ikiyi veriyor. Bu ifade doğru oldu. Tepkimenin aktifleşme enerjisi yetmiş altı kilokaloridir. Tepkimenin aktifleşme enerjisi eksi kırk dörtten artı otuz ikiye kadar olan mesafedir. Dolayısıyla o da yetmiş altı oluyor değil mi? Bu ifade de doğru çıktı. Yanıtımız Edirne. Yukarıda bir tepkimenin potansiyel enerji diyagramı gösterilmiştir. Bu diyagramla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A ve B pozitif değerleri göstermektedir demiş. Tepkime egzotermiktir tabii ki, çünkü enerji ünitesinden de bunu gayet iyi biliyoruz. W aktifleşmiş kompleksi gösterir. Evet, şurası aktifleşmiş kompleksi ifade eden zirve noktasıydı hatırlarsanız. Geri tepkimenin aktifleşme enerjisi B'dir. Geri tepkimenin aktifleşme enerjisi şu mesafedir. Dolayısıyla B ile ifade edilmiş. Burada da herhangi bir hata yok. İleri tepkimenin aktifleşme enerjisi B eksi A'dır. İleri tepkimenin aktifleşme enerjisi şurasıdır bakın. Şu farktır. O da B eksi A olarak yazılabilir. Burada da bir hata yok. Tepkimenin entalpi değişimi delta H'ı A artı B toplamına eşittir. Bu yanlış olmalı. Gerçekten de yanlış. Bakın A artı B ile hiç ilişkisi yok. Te- tepkimenin delta H'ı ürünler eksi girenler, yani şu A ile gösterilen kısımdır. Dolayısıyla yanıtımız E oldu. Hatalı bir ifade. sıfır virgül iki mol C üç H sekiz yani propan gazının yakılması otuz saniye sürmektedir. Buna göre karbondioksit gazının ortalama oluşma hızı kaç mol bölü dakikadır? Burada dikkat edilmesi gereken noktalardan ilki şu. Bize C üç H sekizin hızını vermiş. Daha doğrusu onun hızını kolaylıkla bulabiliriz. Sonra da oradan karbondioksit gazının oluşum hızını, hızına geçiş yapmalıyız. Üstelik bir dikkat etmemiz gereken ikinci noktada mol bölü dakika cinsinden hızı yazmamız gerekiyor. O zaman ilk yapacağımız şey C üç H sekizin yanma denklemini yazmak olur.
Hemen ben denkleştirilmiş haliyle birlikte yazmaya çalışıyorum ki zamandan tasarruf edelim. dört, altı, on, beş yazdık. Denkleştirilmiş tepkime yazdık. sıfır virgül iki mol C üç H sekiz gazının otuz saniye süreyle tepkimeye girdiğini görüyoruz. Karbondioksit gazının ortalama oluşma hızı farklı yollarla yapılabilir. İsterseniz önce C üç H sekizin hızını bulup sonra üç katını alırsak karbondioksit hızına geçiş yapabiliriz. Ya da şöyle olabilir. sıfır virgül iki mol C üç H sekiz tepkimeye girdiğinde bunun üç katı kadar, yani sıfır virgül altı mol, e, karbondioksit oluşur. Bu otuz saniye sürer. Dolayısıyla kaç mol bölü dakika olacaktır karbondioksitin oluşma hızı? R eşittir sıfır virgül altı mol bölü dakika dediğine dikkat edin. O yüzden otuz saniyeyi dakikaya çevireceğiz. Yani sıfır virgül beş dakika diyeceğiz. altı bölü beş ne yapar? bir virgül iki mol bölü dakika. Yanıtımız ne oldu? bir virgül iki yani C oldu. Tabii ki az önce ilk söylediğim yolu atladım, biraz hızlı gittim. C üç H sekizin aynı şekilde hızını da bulabilirdik. Biz C üç H sekiz için hız yaptığımızda bu sefer sıfır virgül iki molü neye bölecektik? sıfır virgül beş dakikaya bölecektik. Buradan da sıfır virgül iki bölü sıfır virgül beş ne yapar? sıfır virgül dört bölü birden cevap sıfır virgül dört mol bölü dakika çıkar. Ama bizden ne istiyor? Karbondioksitin oluşum hızını istiyor. Dikkat ederseniz katsayılara C üç H sekizin hızının üç katı karbondioksitin oluşma hızı olacaktır. sıfır virgül dördün üç katı da bir virgül iki edecektir. Bu şekilde de soruyu çözebiliriz. Yukarıdaki tepkimede yer alan maddelerin mol sayılarındaki değişime göre hızlarının karşılaştırılması aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Hız karşılaştırma sorularında geometrideki mantığa dikkat edeceğiz. Yani ters orantı olayına dikkat edeceğiz. Ne demektir bu? S O ikinin hızı iki birimken O ikinin bir birim, yine S O üçün iki birim olduğunu düşüneceğiz. Dolayısıyla O ikinin hızının iki katı S O ikinin hızına eşit olacaktır. Burada mesela A şıkkı yanlış. Ters olacak değil mi? E, yanıtı isterseniz kendimiz bulalım. V S O iki eşittir iki V O iki, o da eşittir V S O üç olmalı. Zaten bunu sağlamasını da mutlaka yapın. E, o oksijenin hızının iki katı, bakın iki katı S O ikinin hızına eşit olacaktır ve S O üçün hızına eşit olacaktır. Yanıtımız ne oldu? B şıkkı oldu. Yanlış görmüyorsam evet B. Yine bir tepkime vermiş. Bu tepkime ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Tepkime ile ilgili şimdi derişim bölü zaman, yani, e, hız denklemi üzerinden ilişkileri vermiş bize. O zaman nasıl yapalım? Delta x bölü delta t, önünde de eksi var çünkü harcanıyor değil mi? Bu R X demektir. R X, e, yani x'in hızı z'nin hızının üçte biriymiş. Z'nin hızını üçe bölmüş. Bu doğru olacaktır çünkü katsayıyı bölü şeklinde aşağıya yazıyoruz değil mi? Ya da şu üçü buraya getirdiğimizde üç çarpı, bunu sildiğimizde x'in hızının üç katı z'nin hızına eşittir. Farklı farklı matematiksel yaklaşımlarla yanıtlayabiliriz bunu. Bir doğru olacak. iki. Y'nin hızı Şurası Y'nin hızı, harcanma hızı. Burası da Z'nin hızı değil mi? E, Y'nin hızı çarpı üç demiş, eşittir Z'nin hızı çarpı iki. Biz normalde Y ile Z arasında nasıl bir ilişki kurabiliriz? Y'nin hızı bölü iki eşittir Z'nin hızı bölü üç diyebiliriz ama üçü şu tarafa çarpan olarak atmış. Burada ikiyi bu tarafa çarpan olarak atmış. Burada da bir ilişkide hata yok. Matematiksel olarak doğru yazılmış. Ama dediğim gibi benim yaptığım biraz size karışık geliyor olabilir. Çünkü hızlı yapmaya çalışıyorum. Siz videoyu durdurup tane tane sakin sakin matematiksel ilişkilerde hata yapmayacak şekilde yanıtlayın arkadaşlar. Tepkime hızını, e, hızları arasındaki ilişkiyi de e, bu şekilde vermiş. Bu tabii ki yanlış olacaktır. Çünkü hiç ben katsayı falan görmüyorum. Hemen dikkatimi çekti. Yani X'in hızı eşittir Y'nin hızına, yani harcanma hızlarına, o da eşittir Z'nin oluşum hızına demiş ki bu doğru olmayacaktır değil mi? O halde yanıtımız ne oldu? üçe yanlış demiştik. bir ve iki olacaktır. Tepkimesi için verilen yargılardan hangileri doğrudur? X'in harcanma hızı Y'nin harcanma hızına eşittir. E doğru olacaktır çünkü katsayıları eşit. X'in harcanma hızı Z'nin oluşma hızının iki katıdır. E yanlış olacaktır çünkü Z iki kat daha hızlı değil mi? Buradaki kelime oyunlarına ve matematiksel oyunlara dikkat edeceğiz. X'in harcanma hızının iki katı Z'nin oluşma hızına eşit olacaktır. Bu yanlış bir ifade. Z'nin oluşma hızı Y'nin harcanma hızının yarısıdır demiş. Yine hatalı. Çünkü Z'nin oluşma hızı Y'nin harcanma hızının iki katıdır. Biz doğruyu arıyoruz. Yanıtımız A olacaktır. Yine bir tepkime verdi. Bu tepkime ile ilgili T H bir A'nın ortalama harcanma hızı, diğeri B'nin, diğeri de C'nin ortalama oluşma hızı diye vermiş. Bunlara göre tepkime hızları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğrudur? Hep benzer sorular bunlar ama bu çeşitli örnekleri size göstermek istedim. Bu iki, bir, üç. Bunları altıda eşitlesek, altıda eşitlesek ekok olarak. Hatta ben konu anlatımında bunun galiba aynısını yapmıştım. O zaman buranın hızının üç katı, bunun hızının altı katına, buranın hızının da iki katına eşit olacaktır. Yani tepkime hızı bir çarpı üç. Evet, bunlar olabilir. Bunlar gitti. Eşit olmalı B'nin tepkime hızı, yani tepkime hızı ikinin altı katına. O zaman cevabımız D olacak. O da eşittir tepkime hızı üçün iki katına. Evet, gerçekten de öyle yazılmış. Doğru olacaktır. üç litrelik bir kapta N H üç gazı elementlerinden oluşmaktadır. Tepkime süresince bir dakika içerisinde dokuz gram hidrojen gazı harcandığına göre N H üç gazının oluşma hızı kaç mol bölü litre saniyedir? Şimdi önce N H üçün elementlerinden oluşma denklemini bir yazalım. Bu bizim çok sık yazdığımız denklemlerden biridir. Popüler bir denklemdir. Hatta şöyle yazalım. iki N H üç. Şimdi ne oluyor? N H üçün elementlerinden oluşması demişti. Tepkime süresince bir dakikada dokuz gram hidrojen gazı harcanıyor. dokuz gram hidrojen gazı dört buçuk mol demektir. Çünkü H ikinin bir molü iki gramdır. dokuz gramı dört buçuk moldür. O zaman burası dört virgül beş mol harcanmış. Peki N H üç gazının oluşma hızı kaç mol bölü litre saniye demiş. O zaman katsayısı üçe iki olduğuna göre H iki ile N H üçün üç birim H iki harcanırken iki birim N H üç oluşmalı. dört buçuk mol N H üç şey H iki harcanırken bunun üçte ikisi yani üç mol üç mol N H üç oluşmalı. Bakın üçe iki ilişki var. dört buçuğa üç olmalı değil mi? O halde elimizde üç mol N H üç var. Kaç dakikada oluştu bu? bir dakikada. Bize ne soruyor? Kaç mol bölü litre saniye? Litreyi de zaten vermişti bize. İsterseniz direkt üç mol bölü üç litre saniyeye çevireceğiz bu bir dakikayı. Çarpı altmış saniye dediğimizde yanıtı bulabiliriz. üçler şöyle gitse bir bölü altmış olacaktır yanıtımız. Cevap D olacaktır. Bu soruları tabii ki kendi, e, istediğiniz şekilde biraz farklı yollarla da çözmeniz mümkün arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Yine bir tepkime vermiş. Oda sıcaklığında N ikinin oluşma hızı sıfır virgül altı mol bölü litre saniye ise N H üçün harcanma hızı ve H iki O'nun oluşma hızı kaç mol bölü litre saniyedir? Bize birinin hızını verdiyse katsayılar arasındaki ilişkiden yararlanarak diğer hızları zaten, e, hesaplama yapmadan, daha doğrusu basit bir orantıyla bulabiliriz. N H üçün harcanma hızını bulmak istiyoruz ve H iki O'nun. Burayı ve şurayı bulmak istiyoruz. Bize verdiği N ikinin hızıydı. H iki O'nun oluşma hızı N ikinin üç katı olacaktır. Ve N H üçün harcanma hızı N ikinin iki katı olacaktır şeklinde yorum yapabilirim. Dolayısıyla N H üç için, e, sıfır virgül altının iki katı yani bir virgül iki, H iki O için sıfır virgül altının üç katı yani bir virgül sekizi seçeceğim. Yanıt D olacak. Yine bir tepkime var karşımızda. Tepkimesi iki litrelik sabit hacimli bir kapta tek basamakta gerçekleşirken yirmi saniye sonunda N iki O beş gazının miktarı dört mol azalıyor. Buna göre oksijen gazının ortalama oluşma hızı kaç mol bölü litre saniyedir? Hemen neye bakalım? N iki O beş gazının miktarı dört mol azalıyor. dört mol bölü iki litre bölü yirmi saniye diyebiliriz. O zaman dört mol bölü iki litre yirmi saniye dediğimizde iki bölü yirmi ne yapar? bir bölü on yani sıfır virgül bir mol bölü litre saniye. Bu neyin hızı? N iki O beşin harcanma hızı. Biz neyi istiyoruz? Oksijen gazının ortalama oluşma hızını. Ben N iki O beşin hızının yarısı oksijenin hızıdır diye bir yorum yapabilirim. O zaman cevap sıfır virgül birin yarısı olacaktır. Yani sıfır virgül sıfır beş mol bölü litre saniye. Yanıtımız A oldu.
Yukarıdaki reaksiyonlardan hangilerinin hızları arasındaki ilişki karşılarında doğru olarak verilmiştir? Şimdi birinci tepkimeye bakıyoruz. Katsayılar hep eşit. Dolayısıyla hızları arasındaki ilişki de birbirine eşit olacaktır. Burada herhangi bir hata yok. Biz doğruları arıyoruz. Bir tabii ki doğru olacak arkadaşlar. İkiye baktığımızda bir ile üçün hızı eşit. Ortadakinin hızı onların, bakın burada yine ters bir katsayı ilişkisi vermiş. C O'nun hızının yarısı O ikidir. Yani R C O eşittir iki R O iki olmalı. Burada bir hata var. Üçüncüye baktığımızda bir hata yok gözüküyor. Çünkü bunların üçünün ekokunu iki diye düşünün. O zaman N O'nun hızı iki O ikinin hızına eşittir. O da eşittir iki N iki O dördün hızı. Burada da o şekilde ifade edilmiş. Herhangi bir hata yok. Biz doğruları arıyoruz. bir ve üç. Yine bir tepkime ile karşı karşıyayız. on iki gram kalsiyum katısının yeterli H C L çözeltisi ile tepkimesi beş dakika sürmektedir. Buna göre H iki gazının oluşma hızı kaç gram bölü saniyedir? Buraya dikkat. H ikiyi sorduğuna göre ben kalsiyumdan H ikiye geçiş yapmalıyım. Kalsiyumun on iki gramı kaç moldür? Hemen mol eşittir M bölü M A'dan on iki bölü kırk yapalım. O da sıfır virgül üç mol yapacaktır. Demek ki bizim elimizde sıfır virgül üç mol kalsiyum var. Peki sıfır virgül üç mol kalsiyum tepkimeye girdiğinde ya da harcandığında ne kadar H iki oluşuyor? Yine sıfır virgül üç mol H iki oluşuyor. Çünkü katsayıları eşit. O zaman ben bu verilen sürede, yani beş dakikada ne kadar H ikinin oluştuğunu biliyorum. sıfır virgül üç mol. Peki sıfır virgül üç mol H ikiyi neye çevirmeliyim? Grama. Çünkü ben gram bölü saniye cinsinden hızı, e, tespit etmek istiyorum. O zaman sıfır virgül üç molü iki gramla çarpmam lazım değil mi? iki gram bölü molle çarpmam lazım. Çünkü hidrojenin, e, mol kütlesi ikidir. Dolayısıyla yanıt sıfır virgül altı gram çıkacaktır. Yani bu üç şey pardon beş dakikada sıfır virgül altı gram H iki oluşmuş. O zaman hızımız kaç gram bölü saniyedir H ikinin hızı? Şöyle R H iki diyelim. sıfır virgül altı gram bölü beş dakikayı saniyeye çevirmem lazım. Dikkat edin. üç yüz saniye. üç yüz saniye. O da ne yapar? E, sıfır virgül altıyı üçe bölsek sıfır virgül iki yapar. Çarpı on üzeri eksi iki diyebiliriz. Var mı öyle bir şey? O zaman iki çarpı on üzeri eksi üç diyeceğiz. Yanıtımız A olacaktır. Yukarıdaki tabloda kimyasal tepkimeler ve karşılarında hız ölçme yöntemleri verilmiştir. Buna göre doğru olanlar tik işaretiyle gösterildiğinde kaç tanesine işaret konulmuş olur diyor. Hızı farklı yollarla da biliyorsunuz tayin edebiliyorduk. Birinci tepkimeye baktığımızda Renk koyulaşmasıyla hız tayini yapılabilir demiş. Bakıyoruz, renksiz bir ortamdan kahverengi bir ortama dönüşüyor tepkime ortamı. Dolayısıyla renk koyulaşmasıyla hız tayini yapılabilir. Burada bir sorun yok. İkinci tepkimede sabit hacim ve sıcaklıkta basıncın artması demiş. Sabit hacim ve sıcaklıkta basınç artması gazların mol sayısının artmasıyla ancak gerçekleşebilir. Peki burada gazların mol sayısında bir artış mı var? Hayır, azalma var. Basıncın azalmasıyla demesi gerekirdi. Buraya çarpı atacağız. Yine bir tepkime var. Gümüş klorürün çözünme tepkimesi suda. İletkenliğin artmasıyla hız tayini yapılabilir. Çünkü katı suda iyonlarına ayrışıyor. İyon içeren bir çözelti oluşuyor. İyon içeren çözeltilere elektrolit diyoruz ve elektrik akımını iletiyor. Sabit basınç ve sıcaklıkta hacmin azalması demiş. Basıncın sabit olduğu, sıcaklığın sabit olduğu bir yerde hacim azalırsa mol sayısının, gazların mol sayısının azalması lazım. Baktığımızda burada öyle bir durum söz konusu değil. Zaten ortamda gaz yok. Dolayısıyla burası yanlış olacaktır. Ortamın sıcaklığının artması. Dikkat edin, sistemin demiyor, ortamın sıcaklığının artması diyor. Bu da doğru olur çünkü egzotermik bir tepkimedir. Egzotermik tepkime sistemde, yani reaksiyonun gerçekleştiği yerde etrafa ısı yayılır anlamına gelir. Etraf yani ortamda, ortamın da sıcaklığı ya da ısısı yükselecektir. Bu ifade de doğru. Buna göre doğru olanları kaç tane doğrumuz var? üç tane, yani yanıtımız C olacaktır. Aktifleşme enerjisi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Sayısal değeri her zaman pozitiftir. Evet, doğru olacaktır çünkü gerek ileri aktifleşme enerjisi gerekse geri aktifleşme enerjisi pozitif bir değere sahip olur. Tepkimeye giren maddelerin türüne bağlıdır. Elbette türüne bağlıdır çünkü bazı kimyasal maddeler tepkimeye girdiğinde eşik enerjisi ya da aktifleşme enerjisi çok yüksektir. Yani tepkime zor gerçekleşiyordur. Ama bazı maddeler var, aralarındaki tepkime çok kolay ve hızlı gerçekleşiyor. Eşik enerjisi düşük olabiliyor. Dolayısıyla tabii ki maddenin cinsine bağlı olacaktır. Sayısal değeri ne kadar büyükse tepkime o denli hızlıdır. Hayır, bu tam tersi olacak. E, aktifleşme enerjisinin büyük olması çarpışan taneciklerin o enerjiyi yakalayıp ürüne dönüşmesini zorlaştırır. Aktifleşme enerjisi çarpışan taneciklerin aşması gereken enerji bariyeridir. Dolayısıyla o enerji bariyeri, yani aktifleşme enerjisi küçükse tepkime daha hızlı olur, büyükse daha yavaş olur. Bir tepkimenin başlayabilmesi için gereken minimum enerji değeridir. Bu da doğru olacaktır çünkü tepkime aksi takdirde gerçekleşmez. Doğru olanları arıyoruz biz. bir, iki ve dört olmalı. Yani yanıtımız D şıkkı oldu. Çarpışma teorisi ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Tepkime ile sonuçlanan çarpışmalara etkin, etkili çarpışma denir. Tabii ki doğru.
Birbiriyle çarpışan tüm tanecikler ürüne dönüşür. E bu yanlış oluyor. Hatırlarsanız potansiyel enerji tepkime koordinatı grafikleriyle ben size bunu anlatmıştım. Çarpışan tanecikler belirli bir enerjide çarpışıp aktifleşme enerjisini geçemediği zaman geriye dönüyordu. Yani ürünle sonuçlanmayan, etkin olmayan çarpışmalar yapıyordu. Diğerlerinin doğru olduğuna da hızlıca bakalım. Yeterli enerjiye sahip taneciklerin çarpışması tepkime ile sonuçlanabilir. E tabii ki sonuçlanabilir. Uygun geometrideki çarpışmalar ürüne dönüşebilir. Tabii ki dönüşebilir. Taneciklerin ürüne dönüşebilmesi için uygun geometride ve belirli bir kinetik enerji ile çarpışmaları gerekir. Bu da tabii ki doğrudur. Aktifleşmiş kompleks ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Hemen hızlıca hatırlayalım aktifleşmiş kompleksin ne olduğunu. Potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiğinde şu zirve noktası değil mi? Yani taneciklerin çarpışıp ve çarpışan tanecikler arasındaki bağların kırılıp kendileri arasında yeni bağların oluşmaya başladığı zirve anı değil mi? O zaman aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisi girenlerin ve ürünlerin potansiyel enerjisinden büyüktür. Bakın girenlerin ve ürünlerin potansiyel enerjisinden daha büyük. Doğru olacaktır. Aktifleşmiş kompleksi oluşturan taneciklerin tümü ürünlere dönüşmeyebilir. Evet, aktifleşmiş kompleks bir zirve noktası ama reaksiyon buradan ileriye geçip ürün oluşturabilir ya da ürün oluşturmaya da bilir. Dolayısıyla tam bir bıçak sırtıdır. Bu ifade de doğru. Aktifleşmiş kompleks kararsız bir yapıya sahiptir. Evet, yüksek enerjili ve kararsız bir yapıdadır. Bu da doğru olacaktır. Yanıtımız E şıkkı. Evet, böylelikle soru çözüm videosunun ilkini tamamlamış olduk. Konu anlatımı ve soru çözümlerine devam edeceğim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.